Evet, şimdi aslında daha önceden açıklanmıştı abi sponsorluklar fakat bugün böyle resmi olarak KAP açıklamaları da geldi. İki sponsor için hem stat isim sponsorluğu hem de forma sponsorluğuyla alakalı. Yani aslında bunları ekrana getirmemin sebebi şu, bu rakamlar açıklandıktan sonra hani belli bir kesim yani bunu biraz az da buldu açıkçası, az bulanlar da oldu. TL ile yapıldığı için anlaşmanın böyle biraz eleştirenler de oldu ama sen nasıl düşünürsün? Yani miktar olarak tatmin edici bir miktar mıdır bu?
Miktar tefe tüfe üfeye göre artış gösterecek Murat.
Evet.
Yani böyle statik TL'de 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl pardon 5 sezon boyunca TL olarak kalmayacak.
Aslında bu yılın miktarı bu.
Bu yılın miktarı ve 400 milyon TL'den bahsediyoruz arkadaşlar.
Evet.
400 milyon TL. Tefe tüfeğe göre de pardon üfeye göre de senelik artış gösterecek. Yani TL'de kalmayacak. Tabii ki de dolar, euro ya da ne bileyim buna benzer başka bir para biriminde olması daha cazip gelebilir kulağa ama her yıl belli oranda artış göstereceğini düşünürsek fena anlaşma değil ki Galatasaray'da 400 milyon TL'nin içerisinde de değil KDV'si. Yani 400 milyon TL artı KDV olarak geçiyor anlaşma.
Evet, artı
O yüzden çok kıymetli bir anlaşma imzalanmış durumda.
Yani gayet karlı ve son dönemlerin belki de en yüksek miktarda olan anlaşması diyebiliriz.
Aynen. Çok yüksek bir değer ve bu değerin de karşılığında Galatasaray tabii ki de bir sponsorluk yapacak ve mutlu edeceğini düşünüyorum bu sponsoru. Çünkü Galatasaray'ın bu kadar rüzgarı arkasına aldığı sezonlarda genellikle anlaşmalar üst üste gelir ve ciddi rakamlara sözleşmeler imzalanır. Tekrarlanır, yinelenir hatta anlaşmalar. Hatta eski sponsorlar yenisine bırakır. Sponsorlar böyle kapıda bekler. Öyle bir durum vardır. Muhtemelen buradaki anlaşmadan sonra da yeni sponsorluklar Galatasaray'dan gelecektir. Biz geçtiğimiz haftayı hatırlayalım Murat. 80 milyon dolar civarında bir rakamdan bahsetmişti yine Levent Tüzemen. A Spor ekranlarında o içeriği yayınlamıştık ve orada da Levent abi çok ciddi bir anlaşma olduğundan bahsetmişti. Sanırım Levent abinin de bahsettiği anlaşmalardan biri de bu gibi gözüküyor.
Şimdi diğer içeriklerimize de şöyle geçmek istiyorum. İtalyanlara kapılar kapalı haberi var. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Son günlerde, son birkaç gündür Zaniolo ile alakalı artık takımda kalma ihtimali daha fazla yorumları da yapılıyor ki sanki Zaniolo da yani kendini böyle Galatasaray'da iyi hissediyor ve devam edecek gibi duruyor. Biz aslında geçtiğimiz dönemlerde yaptığımız yayınlarda hani sezon sonu Zaniolo'nun ayrılma ihtimalini çok daha yüksek görüyorduk. Fakat hem Zaniolo için hem de işte fotoğrafta da gördüğünüz gibi Sacha Boey için gelen tekliflerin miktarının az olması iki oyuncunun da böyle kalma ihtimalini doğurmaya başladı ki Sacha Boey'e gelen son teklif abi 12 milyon euro olduğu söyleniyor. Galatasaray'ın da bu teklifi reddettiği söyleniyor.
Galatasaray'ın böyle bir rakama böyle bir oyuncuyu bırakma ihtimali yok Murat.
Kesinlikle.
Yani Fransa U21 milli takımın oyuncusu Sacha Boey. Yani bu istikrarını sürdürürse de A takıma kadar çıkacak gibi gözüküyor. A milliye kadar çıkacak gibi gözüküyor. Zaniolo zaten İtalya milli takımının oyuncusu.
Yani Galatasaray'ın şu anda yapabileceği bence en mantıklı transfer hamlesi elde gitme adayı olan oyuncuları tutmak olacak. Nelsson'u tutmak, Boey'u tutmak, Zaniolo'yu tutmak gibi hamleler Galatasaray için çok büyük transferler. Yani transferi bir de dışarıdan yapmamak lazım. Rashica konusunda biraz daha Galatasaray bekle gör taktiği uyguluyor ama mevcutta Zaniolo'nun Rashica'nın pozisyonunu da tandemleyebiliyor olması, elde bir Barış Alper'in varlığı aynı zamanda işte Rashica'nın gidişini de belki bir nebze aratmayacak gibi gözüküyor ama Zaniolo mutlaka kadroda kalması gerekiyor. Kalması halinde aslına bakarsan bu tablo oluşur gibi gözüküyor.
Şimdi bir izleyicimiz yazmış, Icardi'nin yanına en yakın transfer kim diye sormuş ki aslında forvet için bir isim daha ortaya atıldı. Eldor Shomurodov, Özbek forvet ve TFF'nin yeni kuralına göre oyuncu yerli kontenjanında sayılacak. Bu da tabii çok büyük bir artı olacaktır abi. Yani Galatasaray'ın şu anki piyasada bir yerli forvet bulma ihtimali çok düşük. İşte Umut Nayir'i konuşuyorduk. Fenerbahçe ile anlaşma durumunda. Başka da zaten pek oyuncu yok. Halil Dervişoğlu Beşiktaş'la muhtemelen o da anlaşacak gibi duruyor. Elde de başka yerli forvet kalmamıştı ki Shomurodov ismi de tekrardan gündeme geldi. Kiralık olarak tabii ki.
Evet, yani bu sene Yusuf Demir de yerli kontenjanında oynayacak. Yerli de baktığımız zaman Galatasaray'ın elinde kim var? Abdülkerim var. İşte Kerem Aktürkoğlu var. İki tane isim yazabiliyoruz. Kazımcan'ın yerine Angelino geldiğinde Kazım muhtemelen kulübeye çekilmek zorunda kalacak. Ve Galatasaray mecburiyetlerden, yani yerli kontenjanında 3'ü tamamlamak adına Angelino'yu kulübeye çekmek istemiyor. Bu yüzden de direkt olarak oynayabilecek başka bir adaylar da sahaya sürme istedi. İşte Barış Alper yer yer oynayacak gibi gözüküyor. Burada Eldor ismi yine yerli kontenjanda olduğu için çok ciddi bir avantaj sağlıyor Galatasaray'a. Ve Galatasaray biraz daha böyle hem yerli kontenjanında da faydalanabileceği isimleri ağırlaşmış durumda. Ama yeni kural Galatasaray'ın elini çok rahatlattı Yusuf Demir'den dolayı.
Şunu da ekleyelim, yani zaten oyuncudan kiralık olarak geleceği için maliyet açısından da böyle çok yüksek maliyetler olmayacak ki zaten Icardi'ye orada o bölgede çok yüksek bir sözleşme vereceksiniz. Diğer oyuncunuz da böyle kiralık olması avantaj sağlayacaktır. Ali Ekmel Şekerci sormuş, Kerem Aktürkoğlu gidecek mi demiş.
Yok.
Kerem'in şu an için gitme ihtimali yok. Takımda kalacak. Takımın da bence en önemli kilit oyuncusu diyebilirim.
Evet.
Çünkü Türk olmasından dolayı.
Yani yabancı kuralı serbestlik olsaydı o zaman Galatasaray Kerem Aktürkoğlu'na gelen teklifi düşünecekti diye düşünüyorum, yani tahmin ediyorum.
Evet, düşünebilirim.
Ama şu anda özellikle 3 yerli oynatma zorunluluğu varken Emin Bayram'ın da bu arada enteresan bir haber, Stoke City'ye gitme ihtimali artık yüksek olduğu için Emin'in de kariyeri inşallah güzel olur.
Evet.
Yani Boluspor'a kiralık gittikten sonra gelip işte bir sezon ardından Stoke City mükemmel bir kariyer tablosu. Böyle bir şey yaşarken de yaşamak da kıymetli. Hayırlı uğurlu olsun onun adına. Stoke City'de umarım kalıcı olur. Galatasaray'da 6,5 milyon euroluk bir serbest kalır maddesiyle Stoke City'ye Emin'i göndermek istiyor.